Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizler için kuşlarımıza güzel bir karışım hazırlayacağız. Bu karışım arkadaşlar muhabbet kuşlarımızın floralarını, yani bağırsaklarını düzenlememize yardımcı olacak. Eğer ki bir kabızlık varsa onun önüne geçeceğiz. Veya arkadaşlar muhabbet kuşlarımızda bağırsak bozukluğu varsa ama bakterisiz, yani normal bir işte çok fazla yeşillik yedi atıyorum ve bağırsak kendini ishale çevirdi gibi gibi vesaire, normal durumlarda kullanabileceğiniz size bir karışım göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar öncelikle karışımımızın içinde çok basit iki ana element var. Birisi şu şekilde göstereyim, rezene çayı. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu arkadaşlar sizler böyle hazır aktardan şeyi de alabilirsiniz. Yani bu şekilde de pakette de alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar BT Amin Forte'miz var. Bildiğiniz gibi zaten BT Amin Forte'nin içinde de elektrolit olduğu için hem B vitamini vereceğiz, hem elektrolit vereceğiz, hem florayı düzenleyeceğiz, hem kabızlığı önleyeceğiz. Böyle güzel bir şey yapacağız. Şimdi hazırlanmasını birazdan ben başlayacağım yapmaya sizlerle beraber. Kettle'da su kaynattım. Hem birazcık soğusun. Çünkü çok sıcakken içine vitamin koyarsak hiçbir anlamı kalmaz bu karışımın. O yüzden birazcık soğutacağız. Ondan sonra normal suyla karıştırıp BT Amin Forte'yi en son ekleyeceğiz ki vitaminlerimiz zarar görmesin, amino asitlerimiz zarar görmesin. Şimdi arkadaşlar BT Amin Forte'nin içinde bildiğiniz gibi elektrolitler ve amino asitler var. Ve aynı zamanda B vitaminleri var. İşte B12 ve türevleri var. Rezene çayı da yine dediğim gibi kabızlığı önleyen kuşlarımıza verebileceğimiz güzel bir çay türüdür. Eğer ki bu video beğenilirse farklı çay türlerini de göstereceğim. Aklımda yine 2-3 çay fikri daha var bu şekilde karışım. Umarım yararlı olur. Şimdi arkadaşlar 150 milim rezene çayı yapacaksınız. Bu bardaklar 150 milim civarında, bilginiz olsun. Önce sıcak suyumuzu bu şekilde 150 milimlik bardağımızın içine döküyoruz. Gördüğünüz gibi ağzından biraz daha arkadaşlar az koymuş olduk. Çok az koymuş olduk. Ondan sonra rezene çayımızı içine atıyoruz. Zaten bize kendimize yaptığımız gibi, yani aslında çok bir fark yok şu anda.
Mis gibi kokmuyor. <laughs> Hiç yalan söylemeyeceğim yani. <laughs> Evet, rezene çayını arkadaşlar içine attıktan sonra rezene çayını salmasını, kendini salmasını bekliyoruz. Ve sallıyoruz arkadaşlar. Aynı böyle güzel bir şekilde kendini bırakmasını sağlıyoruz. Rezene çayı arkadaşlar insanlar için de bildiğiniz gibi çok faydalı bir çaydır. Aynı zamanda muhabbet kuşları için de çok güzel bir çaydır. Şimdi diyeceksiniz ki abi o sallama çayı falan filan. Bakın sallama çayın içinde de zaten arkadaşlar rezene tohumu var. Yani bilginiz olsun, rezene şeyi var. Siz aktardan da alabilirsiniz. Önemli olan 150 milimlik bir rezene çayı hazırlamanız. Yani yapacağınız şey aslında basit, çok zor değil. Ondan sonra arkadaşlar şimdi bunu biraz daha böyle içinden hani şifayı mı dersiniz artık, çayı mı dersiniz, salmasını bekleyeceğiz. O arada biz konuşmaya devam edelim. Şimdi rezene çayı muhabbet kuşu veya işte insanlarda bu gaz oluşumunu etkiliyor. Özellikle iç mantar hastalıklarında muhabbet kuşlarında bu midelerinde bu gaz ve benzeri, mide diyorum pardon, bağırsaklarında gaz oluşur ve bu gazın oluşmaması gerekir. Bu da rezene çayı ile arkadaşlar engelleyebileceğiniz bir şey, bilginiz olsun. Üretimhanede coştu şu anda. Ben ne zaman hani video çeksem bağırıyorlar çünkü ben onları bastırmaya çalışıyorum. Onlar beni bastırmaya çalışıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde biraz saldıktan sonra rezene çayı şu şekilde bunu sıkın. Şöyle göstereyim uzaktan. Bunu bu şekilde sıkın ki iyice arkadaşlar çıksın şeyi. Özü diyelim biz ona. Şimdi birinci yapacağımız işlem tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağzından birazcık aşağıda. Sonra bunu hazırlayacağımız karışım pet şişesine döküyoruz. Ondan önce ben şunu bir şöyle bir şeyle yıkayayım. Size dünkü gösterdiğim o suluk yıkama şeyiyle. Ondan sonra karışımı arkadaşlar içine döküyoruz. Evet. Bu karışım şu anda sıcak. Bunun içine arkadaşlar 350 milim yani 500 milime tamamlayacağız. Şimdi bunun içinde 150 milim var. 500 milim suyu tamamlıyoruz.
Evet, şu anda arkadaşlar rezene çayını 500 milime tamamladık. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir hal aldı. Bu şekildeyken şöyle bir karıştıralım yine de rezene çayımızı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi rezene çayımızı da koyduk. Ve daha sonra Röhnfried BT Amin Forte'den arkadaşlar 5 milim çekiyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi 5 milim Röhnfried BT Amin Forte ile 500 milim şeyimizin, karışımımızın içine döküyoruz. Ve arkadaşlar karışımımızı çalkalıyoruz. İşlem bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar kuşlarımıza zengin amino asitler, zengin B vitaminleri ve elektrolit vermiş olduk. Muhabbet kuşlarımıza gerçekten bu karışım yarayacaktır. Bilginiz olsun. Ben şimdi şu anda normal kafeslerimde şey olduğu için şöyle kameramızı çevirelim. Biraz daha. Şimdi benim normal kafeslerimde Röhnfried Taubenfit E50 olduğu için ben bunu salmaya vereceğim şu anda. Bu yaptığımız karışım 500 milim. Sulukları yarım doldurursanız size 10 suluğa kadar yeterli olacak bir tarif verdim. Artık fazlasını siz çoğaltın. Yani mesela 20 suluğa yetsin yarım doldurayım derseniz karışımı 1 litrelik yapmak zorundasınız. Yani bunu da hani matematikle çözeceksiniz. Yani nedir? 5 milim BT Amin Forte yerine 10 milim BT Amin Forte, 150 milim rezene çayının yerine 300 milim rezene çayı, geriye kalan kısmı da su olacak arkadaşlar. Arıtma suyu bu arada, çeşme kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyoruz, bilginiz olsun. Biraz bu şekilde bekletebilirsiniz. Şu anda verebileceğim ısıda problem değil. Ben koyayım arkadaşlar yavaş yavaş, şöyle tekrar geri çevirelim kameramızı. Ondan sonra kuşlarımıza servis edelim ve afiyetle içsinler. Ben şöyle full ağzına kadar dolduracağım çünkü yarın, şu anda saat 10, yarın geceye kadar içsinler istiyorum. Şöyle rezene çayımız ve BT Amin Forte'miz hazır arkadaşlar.
Şu şekilde koyalım. Evet, buyurun, buyurun, buyurun. 1 lira, 1 lira, 1 lira. Evet. Rezene çayımızdan ilk şovcumbomuz içti. Light Japones'te sıra bekliyor arkadaşlar. Şöyle ben sizlere şu şekilde göstereyim. Burada birinci şovumuz içti. Bir de şurada dişimiz nerede o? Şurada. Evet. Şurada dişimiz içiyor inşallah. Evet arkadaşlar. Karışımımız bu şekilde. İnşallah sevmişsinizdir. Böyle aklınıza takılan karışımlar veya benden istediğiniz karışımlar varsa aşağıya yorumlarda yazın. Ben şöyle söyleyeyim size, kullanmadığım hiçbir şeyi sizlere önermiyorum veya göstermiyorum veya söylemiyorum. Önce onun benim kullanmam lazım. Yani veya işte görmem lazım. Yani bir muhabbet kuşunun kabız olduğunu veya kabız olmadığını tek kafese koyup incelemeden anlamayabilirsiniz. Ama bu şekilde önlem almış olursunuz. Yani abi benim muhabbet kuşum kabız olmuyor, vermeme gerek yok gibi bir şey düşünmeyin. Rezene çayının illaki bir sürü faydası var. Ama ben sadece bağırsak odaklı, yani flora odaklı bir sizlere karışım hazırladığım için böyle bundan bahsettim. Bilginiz olsun. Muhabbet kuşlarınız ayrıca bunu severek içeceklerdir. Yani hoşlarına giderek içeceklerdir. Suluk sökmenize, yani önceden suluk sökmenize falan gerek yok. Bir gün boyunca önlerinde kalabilir ve muhabbet kuşlarınız keyifle içer ve şu anda keyifle içiyorlar. Hatta mavi, daha demin size gösterdiğim ilk kuş mavi, bir yeşil şov geldi, onu kovaladı, hala kendi içiyor. Biri de aşağıda rezene çayıyla banyo yapmaya çalışıyor. Durum bu şekilde. Şeker kesinlikle falan koymuyoruz içine, bakın öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, umarım bu video sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.